Start verildi ve Ankara'da günün altıncı koşusu başladı değerli yarışseverler. dokuz numaralı Fedorovtseva üç boy, beş numaralı Pinjara iki boy kadar geç çıktılar. sekiz numaralı Winner Devil öne geldi. Farkı da bir boya kadar çıkardı. İkincilikte yedi numaralı Son of Cougar var. Onların üç boy gerisinden dört numaralı İsmet'im üçüncülüğe girdi. iki boy gerisinde ise altı numaralı Rockhampton var. Onların dört boy gerisinde on bir numaralı The Feriştah, yanında iki numaralı Çelibeza sırasıyla safkanlar son altı yüze girmek üzere. Önde olan isim sekiz numaralı Winner Devil'dı fakat dışından geldi şimdi yedi numaralı Son of Cougar son altı yüze girildikten sonra liderliği aldığı gibi farkı bir anda üç dört boya kadar çıkardı. sekiz numaralı Winner Devil ikincilikte, onun dışından dört numaralı İsmet'im ikinciliğe girmeye çalışıyor. Bu sırayla son dört yüze girildi. yedi numaralı Son of Cougar önde, fark dört boy kadar. İkincilikte dört numaralı İsmet'im var. Son iki yüz metreye yaklaşılırken farkı beş boya kadar çıkardı öndeki yedi numaralı Son of Cougar. dört numaralı İsmet'im de ikincilikte son yüz metreye doğru farkı sekiz dokuz boya kadar çıkardı yedi numaralı Son of Cougar. Son elli metreyi de bu farkla önde geçen yedi numaralı Son of Cougar yarışı kazanıyor. dört numaralı İsmet'im ikinci, on bir numaralı The Feriştah üçüncü, bir numaralı Canotay dördüncü, üç numaralı Demedi Demede yarışın beşincisi oldu. Altıncı koşuyu yedi numaralı Son of Cougar Vedat Abiş'le kazandı.